Bilgisayar şimdi daha da değerli oldu bizim için.
İçindekilere ulaşamasalar da bilgisayarımız onlarda.
Altay da onlarda.
Allah kahretsin, bilgisayar almış.
Önce Altay'ı bulmamız lazım.
Altay kendini kurtarır.
Ölümsüz değil ya.
Onun gibi bir şey. Ne şartlarda nerelerden çıktığını bir bilsen şaşarsın.
Başına bir şey gelmesini istemem.
Buradan çıkacağım. Çıkacağım buradan.
Altay'dan haber var. Kaçmış ama peşindelermiş.
Evet evet yaralıyım ama güven.
Altay ne oluyor?
Yardıma ihtiyacım var, acil.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.